Bir bayanın internet üzerinden bir vakıf veya resmi kurum sayfası yönetmesi ve erkeklerle bu sebeple konuşması caiz mi? Yani eğer sürekli bunu yapıyorsa bu zaman içerisinde bir takım kötü olaylara sebebiyet veriyor. Kim ne derse desin. Devamlı erkeklerle görüşüyorsa bunun sonu kötü. Kendisi öyle olmasa bile karşıdakinin ne olduğunu, kalbinin ne olduğunu bilemez. Ve e, konuşa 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 zamanla kalp meyletmeye başlıyor. Yüzünü görmese, fotoğrafını görmese bile, sesinden bile etkileniyor. Allah böyle yaratmış. Bunu inkar etmekle bir yere varamayız ki. Bu işte insan bu. Bu bizim imtihanımız. Kadının sesinin erkek üzerinde tesiri olduğu bir gerçek. Ben bunu inkar etsen ne olacak yani? Bir şey mi değişecek? Çok çok erkek var ki kadınlarla özellikle konuşmak istiyor. Hoşuna gidiyor. Lafı uzatıyor. Kasıtlı olarak lafı uzatıyor. Kadınlarla konuşmak istiyor. Onların sesinden hoşlanıyor. Kur'an-ı Kerim Nur Suresi otuz birinci ayetin son, sonunda buyuruyor ki kadınlar ayaklarını yere vurmasınlar. Kadınlar ayaklarını bile yere vurmasınlar. Eski Arap kadınları ayaklarına halhal takarlarmış, yürürken ses yapsın diye, erkekler baksın diye. O ses erkekler tahrik etsin diye. Allah Azze ve Celle onu bile yasaklıyor. Ayaklarını yere vurma, kendini belli etmeye çalışma. Erkekler senin ayak sesinden bile, herkes bir olmaz. Bazıları tahrik olabilir. Sen bunu neden yapıyorsun yani? Yani birisi olmaz, birisi olur. Onun için İslam bu hususlarda dikkatlidir. İnsan gerçeğini kabul ediyor. İnsan böyle bir varlıktır. Bunu inkar etmekle bir yere varamayız. Bir Müslüman kadın tutup da internet üzerinden <clears throat> sürekli erkeklerle muhatap oluyor. Kendisi belki iyi bir insan olabilir de acaba konuştuğu erkeklerin kaç tanesi iyi? Nasıl bilecek, nasıl emin olacak yani?